Sertleşme kalitenizi arttıracak, sertleşme sorununuzu evde çözebileceğiniz 5 tane önemli hayat tarzı değişikliğinden bahsetmek istiyorum. Birincisi egzersiz yapmak. Özellikle aerobik egzersizler. Yani günde 30 dakika, haftada 5 kere yürüyüş yapmak ereksiyon kalitenize ciddi manada katkı sağlar. Bunun yanında direnç egzersizleri de, yani ağırlık antrenmanları da testosteronu arttırarak sertleşme kalitesine katkıda bulunur. İkinci konumuz beslenme. Akdeniz tipi beslenme burada çok çok önemli bir yere sahip. Akdeniz tipi besleniyorsanız her yaşta sertleşme kaliteniz daha iyi olacaktır. Üçüncü konu çok ihmal edilen uyku konusu. Eğer uyku kaliteniz yüksekse sertleşme kaliteniz de belirgin bir şekilde artacaktır. Derin, bölünmemiş bir uyku, derin REM'lerin olduğu kaliteli bir uyku sertleşme kalitesi açısından size ciddi manada katkıda bulunacaktır. Dördüncü konumuz kronik hastalıkların kontrol altına alınması. Eğer şeker hastalığı, kalp hastalığı, hipertansiyon veya hiperlipidemi gibi durumlarınız varsa bunlar kontrol altına alınmadan, bu dejeneratif durum ortadan kaldırılmadan penis üzerindeki yükü kaldıramazsınız. Sertleşme sorunu birçok hastalığın, sistemik hastalığın belirtisi olabilir. O yüzden de sertleşme sorununun kontrol altına alınması için diğer hastalıkların kontrol altında olması gerekir. Beşinci konuda mutlaka zararlı alışkanlıklardan uzak durmak. Tütün, alkol, yasaklı maddeler, uyuşturucu maddeler mutlaka terk edilmeli ve sertleşme konusunda penisin üzerindeki yük ciddi manada kaldırılmalıdır. Bunları detaylı bir şekilde incelediğimiz videomuzu izlemek isterseniz YouTube kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın.